Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle fazla ileri giden restoranlara bakacağız. Şimdi fazla ileri giden restoranlar deyince bir şey anlamamış olabilirsiniz. Videoyu izleyince zaten anlayacaksınız. O yüzden lafı uzatmadan hızlıca videoya geçelim. Siz de bana destek olmak için videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum ve serice videoya geçiyoruz. Evet, ilk restorantımız gördüğünüz gibi yemeği tuvalette getiriyor. Abi şimdi yani bu nedir ya? Ben burada yemek yemek istemiyorum. Hadi onu geçtik. Koltuklar da tuvalet şeklinde. Ya ne kadar çok tuvalet meraklısı bir restoran sahibi var, anlamadım ki. Bir insan restoranına neden böyle bir dizayn yapar abi? Yemekler tuvalette geliyor. İnsanlar tuvalette oturuyor. E hesabı da neyle ödeyeceğimi ben mi söyleyeyim yani? Bence çok saçma. Yani bir hamburger içerisinde dört tane minik hamburger olayı bana aşırı saçma geldi. Tadı da hiç güzel değildir eminim. Ama ondan da kötüsü var. Gördüğünüz gibi üç hamburger ekmeğinde, biraz bekleyin kaç tane et var sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yirmi yedi tane bir tarafta var.
Five minutes later.
yirmi yedi tane de bir tarafta olursa yirmi yedi, otuz yedi, kırk yedi, elli dört. elli dört tane köfte mi? Gerçekten çok saçma ya. Hadi bunu kim sipariş etti? Ayrıca bunu kim yaptı? Kimse demedi mi abi böyle sipariş olur mu hiç? Ya böyle lüks görüneceğiz, bir tarz yaratacağız diye saçmalıyorlar ya. Ben bayılıyorum <laughs> ya. Makarnayı bardağın içinde getirmişler. Yanına da koymuşlar iki tane nugget kuş şeklinde. Ay ne kadar güzel. Makarnayı ben nasıl bardaktan yiyebilirim beyefendi? Hmm, evet. E, bu fotoğraf hakkında çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Yani e, hiç çekici değil. Yani bir yumurta, o oradaki balık eti midir nedir onu da anlamadım. <laughs> Yani hiç çekici değil ya. Çok saçma. Hani belki yan yana falan koysan bir nebze ilgimi çekebilirdi de niye böyle koydun acaba? Bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun? Bana böyle bir tabak gelse ben o tabağı yerim, parasını ödemem mesela. Size böyle bir tabak gönderseler ne yaparsınız? Pizzaları merdivende servis eden bir restoran. Buna bir şey diyemeyeceğim. Bu benim biraz hoşuma gitti. Yani artık daha demin çok saçma gördük diye mi hoşuma gitti, yoksa fikir güzel mi bilemedim ama bence hoş ya. Yani evet, biraz bakınca hesabı kitleyeceklermiş <laughs> gibi geliyor ama bana güzel geldi. Evet, yine sorunlu bir yemek servisi. Yani bana gelse net sorun çıkaracağım bir servis. Yani bu kabın içerisinde ne yemek olduğu hiç önemli değil. İsterse dünyanın en güzel yemeği olsun ama servis şekli biraz sıkıntılı. Yani köpek yemeği kabında niye getiriyorsun abi? Hadi mesela bana böyle gelse ben sesimi çıkartmam. Çünkü ben de köpekleri <laughs> çok severim ama elli altmış yaşında ne bileyim büyük bir insana sen bunu nasıl vereceksin ya? Adam demeyecek mi ulan siz bana köpek mi demeye çalışıyorsunuz deyip tokadı yapıştırmayacak mı? Bence videonun en saçma servis şekli bu. İstediğiniz yemeğin altına bir tane bardak koyuyorlar. İçerisine canlı bir Japon balığı. Ne alakası var? Yani şimdi burada amaç ne? Ben üstündeki o salatayı yiyeceğim. O balığın orada durmasının ne amacı var? Hiçbir şekilde anlamadım. Ayrıca yani o hayvanın orada olması gerçekten çok yanlış. Dediğim gibi bence videonun en saçması bu. Yani bunlara iyi bir tokat lazım ya. Her like bir tokat ya. Salata istiyorsunuz. Salata diye bu geliyor. Ne yaparsınız? <laughs> Abi salata dedik, yani marul geldi. Marula yüzük takmışlar. Ekmek yüzüğü.
Bir tane de sos koymuşlar. Bu salata mı şimdi? Yani bu salataysa mesela içinde domates olan ne? Ya da ne bileyim içerisinde marul olan ne? Gerçekten çok saçma ya. Yani şunlara bir de o kadar fazla para istediklerine adım kadar eminim yani. Bir restoran böyle saçma sapan servisler yapıyorsa oradan kaçın. Çok para isteyecekler. Bence bu restoran biraz saçma değil de biraz olayı abartmış. Sosu gitmiş bardağın içine koymuş. Üstüne bir sürü çöplerle yemekler falan. Bu daha da abartmış yani. Abi koskoca pizzayı oraya nasıl koydunuz? Bu hadi yine olabilir de o daha demin ki koskocaman pizzalıyı ben nasıl yiyeceğim ya? Ama bence aralarında en kötüsü bu. Yani bardağın içinde ne olduğunu da anlamadım. Anlamamama rağmen çok kötü bir şey olduğuna eminim. Yani renginden <laughs> kaybediyor. Üstünde ekmek mi var, et mi var? Ne oluyor abi? Bu ne şimdi? Ben bu fotoğrafa bakınca yine gerçekten çok gereksiz bir hesap görüyorum. Yani elim ayağım titriyor şöyle kredi kartını uzatırken böyle elim ayağım titriyor. Bu ne abi şimdi ya? Böyle servis olur mu? Ne bu? Gelin beraber inceleyelim. Burada ne var? Şurada biraz soğan görüyorum. Burada bir ters dönmüş bardağın içerisinde birazcık salata var. Yanında galiba zeytinyağı var. Biraz limon var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de galiba peynir var. Bu ne şimdi ya? Bu salata mı abi ya? Salataysa mesela soğanın bunun içinde olması <laughs> gerekmiyor mu? Ya da zeytinyağını senin zaten döküp getirmiş olman gerekmiyor mu? Ayrıca da salata dediğin bol bol olur. Yani sonuçta yeşillik ama bu kadarcık salata vermişsin. Kim bilir hesapta ne isteyeceksin? Kafeye gidiyorsunuz, diyorsunuz ki ben bir tane sıkma portakal alabilir miyim? Size bunu getiriyorlar. Meğerse kafe yarı self servismiş. Yani servisi getiriyorlar ama gerisini sen yapıyorsun. Yani o kadar da saçma değil ama ne bileyim yani abi, sıkıp getirsenize beni niye uğraştırıyorsunuz ya? Yarım saat bir de orada ben oturup onu mu sıkayım yani şimdi? Oldu o zaman bahşişi de kendime vereyim. Topuklu ayakkabının içerisinde şu an ne olduğunu çözmeye çalışıyorum. Galiba kızarmış tavuk var. Yani kızarmış tavuk dışında başka çok şeye benziyor ama bence kızarmış tavuk var. Yani olabilir, ayakkabının içerisinde gelmesi şu ana kadar saçma çok şey gördüğümüz için bana o kadar da saçma gelmedi. Siz de videonun sonunda hangisi en saçmaydı yorumlarda oylamayı unutmayın. <laughs> Ben bu fotoğrafı görünce aklıma bir şey geliyor ama hani açılmaz derler ya, şemsiye açılmaz. Herhalde sen burada yiyince o şemsiye açılmayacak. Abi şemsiye ile yemek getirmişsiniz yani bu ne demek? Sana güzel bir hesap gelecek ve o şemsiye açılmayacak demek. Ben net böyle anladım yani, başka da hiçbir anlam bulamadım. Bu fotoğrafta da ben amacın ne olduğunu kesinlikle anlayamadım. Şurada galiba kızarmış bir şeyler var. Abi sen kızarmış şeyleri niye buz kalıbı ayakkabının içerisinde getiriyorsun? Ben onu anlamadım. Yani kızarmış şeyin sıcak olması lazım. E sen onu buzun içine koymuşsun, getirmişsin. Nasıl bir mantık bu? Evet, e, ben bu fotoğrafa hiçbir şey demek istemiyorum. Daha deminki en saçmayı o balık seçmiştik ya, bu da en saçma iki. İğrenç ya, gerçekten <laughs> iğrenç yani. Bunu hemen geçiyorum, daha fazla konuşamayacağım. Bence siz burada biraz emekten kaçmışsınız Ya? Yani böyle yaratıcı bir şeyler yapalım demişsiniz ama çok da emek vermeyelim <laughs> demişsiniz. Tatlıları kocaman bir Lego'nun üstünde getirmişsiniz ama olay bu yani. Sadece bu kadar. Lego'yu almışsın, üstüne tatlıları koymuşsun, bu. Başka hiçbir şey yok. Abi bana bu da çok saçma gelmedi ya. Yani gerçekten daha demin çok fazla şey gördük. Bu bana normal geldi. Hatta normal değil, bu bana güzel geldi yani. Çünkü uğraşılmış. Çiğ etlerden Barbie'ye kıyafet yapmışlar. Vallahi benim hoşuma gitti. Tek sorun bu etleri nasıl yiyeceğiz? Yani çiğ mi yiyeceğiz? Nasıl pişireceğiz? Barbie var orada. Bu nedir ya? Avizeye asılmış bir şeyler görüyorum ama et mi bu? Balık eti mi? Dana eti mi? Deri mi? Ne olduğunu anlamadım. Avizede onların ne işi var ya? Gerçekten bazen e, restoranlar çok fazla saçmalıyorlar. Yani böyle bir dekor yok. Böyle bir dekor olamaz abi. Bu nedir? Sanırım bu fotoğrafta tatlı var. Yani şu soldakinin kaşar olduğunu düşünüyorum ama şurada çilek var. Arkada pasta var. Ama getirdikleri şey kocaman bir fare kapanı. Ben buradan nasıl alacağım <laughs> yemeğimi? Abi ben ona elimi attığım an o benim elimi kapacak. Nasıl yiyebilirim? Yani ben bu gerginliği yaşamak zorunda mıyım? Bu ne saçmalık ya? Versene tatlı mı benim tabakta tatlı tatlı yiyeyim. Sen benim tadımı niye kaçırıyorsun ki? Yine çok saçma, çok anlamsız, amaçsız bir fotoğraf. Ya terliğin içerisinde yemeğin ne işi var ya? Abi terlik firması mısınız? Terlik reklamı mı aldınız? Ürün yerleştirme mi yapıyorsunuz? Ben anlamadım ki yani. Terliğin içerisinde yemeğin çok saçma. Hiç amacı yok. Diyecek bir şey bulamadım. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Servis konusunda çok saçma şeyler yapan restoranlara baktık. Siz de en saçmaları hangisiydi yorumlarda kesinlikle yazın. Eğer videomu şu ana kadar izleyip eğlendiyseniz ve bu tarzda daha fazla eğlenceli videolar gelsin diyorsanız videoma güzel bir yorum yazmayı ve like tuşunu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan kanallarımıza abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.